Değerli dostlar, Yalova'mızın AK Parti'ye gönül vermiş, partimize gönül vermiş dava arkadaşlarım. Hepiniz bu güzel günde bizlerle beraber olmak için buraya gelip bu anımıza şahitlik etmeye ve bizle bu mutluluğu yaşamaya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle çıktığımız bu yolda hep birlikte Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yolunda yürüyerek başarıya ulaşacağımıza emin olduğumuz Yalova'mıza ve Yalova'mızın her beldesine, her ilçesine hizmet etmeye hazır olan şu anda burada bulunan yönetici arkadaşlarımız ve sizlerle birlikte yol yürümekten ve yol yürüyecek olmaktan çok mutlu olduğumu, her birinize çok büyük saygı duyduğumu ve sevgi duyduğumu sizlerin huzurunda bir kez daha tekrar etmek istiyorum.
Bravo başkan.
Değerli basın mensupları, sizler de bugünümüze, bu anımıza şahitlik ettiğiniz ve buraya geldiğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımızın partimizin kurulduğu ilk günlerde bizleri o zaman şimdiki genel merkezimizde değil, ilk genel merkezimizde, Balgat'ta, belki de birçoğumuz Balgat'taki, evet kafa sallayan arkadaşlarım var. Bu beni çok duygulandırıyor. Çünkü genel merkezimizde o zaman bu kadar bir salonu vardı. O zaman daha çok belediye başkanıydık ve o salonlara sığmıyorduk. Dörde bölüyorlardı bizi. Türkiye'de o zaman 3000'e yakın belediye vardı ve yaklaşık 2000'e yakını AK Parti belediyesiydi. Ve 500'er 500'er toplantılar yapabiliyorduk. Ve her toplantıda Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, Sayın Recep Tayyip Erdoğan bize şunu tembih ediyordu. Bakın altını çizerek söylüyorum. Ne zaman sandık görürseniz diyordu, o sandığın peşine gideceksiniz diyordu. Biz de bugün bunu yapıyoruz. Sandık geldi. Yalova ilimizin teşkilat seçimlerinin belde ve ilçeleri tamamlandı. Sıra il başkanlığımızın ve il teşkilatımızın seçimine geldi. Biz de arkadaşlarımla birlikte bu yolda üzerimize düşeni yapmakla kendimizi Mecbur hissettik. Bunu bir vebal olarak gördük. İstişare ettik. Partimizin büyükleriyle, mevcut milletvekillerimizle, önceki dönem milletvekillerimizle, önceki dönem il başkanlarımızla, genel merkezimize de giderek mecalimizi, durumumuzu, Yalova'mızı kendilerine arz ettik. Ve hepsinden olumlu görüş aldık. Ve bu olumlu görüş neticesinde bu yola çıkmaya arkadaşlarımla birlikte karar verdik. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı'nın Yalova'daki, Cumhurbaşkanımızın Yalova'daki temsilcileri olmaya and içtik arkadaşlar. Yalova'mızın bu yönetimlerden memnun olmadığını görüyoruz. Bugünkü teşkilat mensubu arkadaşlarımızın artık değişmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu değişimin Türkiye'mizin birçok yerinde gerçekleştiğini görüyoruz. Bugün Yalova'da da bu değişimi yumuşak bir şekilde geçiş yaparak, sararak, sarmalayarak, hiçbir arıza çıkarmadan, şucu, bucu, şu tarafçı demeden gerçekleştireceğiz. Bu kadro bunu yapmaya hazır bir kadro. Başarıyı Yalova'nın en iyi teşkilatlanmasını gerçekleştirerek oluşturacak bir kadro. Biz Yalova'mızın, AK Parti'mizin, Cumhurbaşkanımızın önderliğinde soyunduğumuz bu yolda sizlerin de ve delegelerimizin desteğiyle o gün seçim günü listemizi vererek bunu başaracağımıza inanıyoruz. Bugüne kadar Altınova'dan Armutlu'ya kadar yapmış olduğumuz Yalova merkezimizde olmak üzere yaptığımız çalışmalarda bütün delege arkadaşlarımızdan, bütün partili arkadaşlarımızdan biz bugüne kadar bunu gördük. Ve bundan sonra da bunu daha büyüterek ilerleteceğiz. Bizim hiç kimseyle bir sorunumuz yok. Hiçbir partili arkadaşımızla bir sorunumuz yok. Çünkü biz birleştirmeye, bütünleştirmeye ve bütün partililerimizi sarıp sarmalamaya geliyoruz. Biz tamamen büyük uzlaşmanın yolunu açıyoruz. Bugüne kadarki kavgaları bitireceğiz. AK Partililerin AK Partilileri kırmasını engelleyeceğiz. Ve tamamen objektif olacağız. Yeri geleceğiz biz içimizde yönetimde tartışacağız. Yeri geleceğiz birbirimizi eleştireceğiz. Ama partimizin menfaati için ne gerekiyorsa biz onu yapacağız. Çünkü bizim dünümüz Bunu gösteriyor. Biz dün bunları yaptık. Hep başarılı olduk. Allah da bize hep kazanmayı nasip etti. Burada da Allah'ın izniyle bu seçimde delegelerimizin desteğiyle Yalova'mızı çok önemli bir seviyeye taşıyacağız. Biz bu yolda and içtik arkadaşlar. Bu yoldan geri dönmeyeceğiz. Seçimli kongreye son saniyeye kadar gideceğiz. Seçimli kongrede listemiz alınacak ve biz Allah'ın izniyle Recep Tayyip Erdoğan'a yakışır bu kadrolarımızla, partimize yakışır bu ekibimizle ve burada olmayan, şu anda işi gereği, mesaisi gereği yanımızda olamayan bütün arkadaşlarımızla Yalova'mızda çok önemli işler başaracağız. Arkadaşlar, biz hükümetiz. Biz devletiz. Bugün partimizin gücü belli. 2002 ruhunu bugün 2024'ü bugünlerde bitiriyoruz. 2025 ruhuyla birleştiriyoruz. Bu kadro artık bunu yapmayı kendine görev edindi. 2002'de başlattığımız o ruh, sessiz çoğunlukların sesi olan, masumların sesi olan o ruh bugün tekrar diriliyor Yalova'da. Bunu biz tüm paydaşlarımızla, tüm ekip arkadaşlarımızla, kadınıyla, genciyle, ana kademesiyle gerçekleştireceğiz. Bugün görevde olan arkadaşlarımızın eksik yönlerini biz göreve geldiğimiz zaman hepsini gidereceğiz. Biz eğer bunu yapamayacağımıza inanmış olsaydık zaten bu yola çıkmazdık. Tamamen iyi niyetle, tamamen halisane duygularla çıktığımız bu yolda AK Parti'nin Yalova İl Başkanlığı'na ve Yalova İl Teşkilatı'na adayız. Bunu da seçimli kongreyle gerçekleştirmek istiyoruz. Seçim demek arkadaşlar doğum demektir. Yenilenme demektir. Kuvvet demektir. Sandıktan çıkan güçlüdür. Biz tabandan gelen bir partiyiz. Biz tavandan gelen bir parti değiliz. Bakın altını çiziyorum. Biz tabandan gelen bir partiyiz. Biz tavandan gelmiyoruz. Biz her birimiz 20 küsür yıldır gençliklerimizi verdik partimize, insanlarımıza. Helali hoş olsun. Bundan sonra da bütün enerjimizi, bütün kuvvetimizi partimizin menfaatleri doğrultusunda kullanmaya hazırız. Biz Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti İl Başkanlığı ve AK Parti İl Teşkilat yöneticilik görevleri bana ve arkadaşlarıma verildiği takdirde, bakın gece gündüz uyumadan, işimiz zor.
Partimizin bugün önünde en az 4-5 ay tamir süreci olacak. Biz bu 4-5 ay, en az 6 ay bu tamir sürecini gerçekleştireceğiz. Yeniden yapılanmayı gerçekleştireceğiz. Bu da sandıktan çıkarak olacak arkadaşlar. Biz sandığın kurularak Allah'ın izniyle o sandıktan çıkacağımıza inanıyoruz. Sonuna kadar da bu mücadeleyi devam ettiriyoruz. Bugüne kadar herhangi bir olumsuz bir düşünce almadık. Allah'ın izniyle biz hep beraber AK Parti'mizin Yalova'daki bugüne kadar neferleri olarak devam ettik. Bundan sonra da neferleri olarak devam edeceğiz. Bakın hükümetimiz dedik, devletimiz dedik, hükümetiz dedik, devletiz dedik. Daha çok yeni 24 Aralık'ta bugün Türkiye'mizin ekonomik şartları böyleyken Yalova'mızın güney çevre yoluyla ilgili milletvekillerimiz bir çalışma yaptı. 1,5 milyar değerinde Güney Çevre Yolu'nun 5,5 kilometre uzunluğunda ihalesi yapıldı arkadaşlar. Bu yüzden dolayı milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Bu ekonomik şartlarda Cumhurbaşkanlığı Strateji Başkanlığı'ndan böyle bir onay aldılar ve 24 Aralık'ta bu alkışlanacak bir iş, böyle büyük bir işi başardılar ve Yalova'mızın çevre yolu gerçekleşiyor. Şunu demek istiyorum. Biz hükümet olarak partimizin tüm kuvvetiyle AK Parti okyanusundan bütün hizmetleri Yalova'ya getirecek bir kadroyuz. Biz bu çalışmaları hep birlikte gerçekleştireceğiz ve dünüyle, bugünüyle, yarınıyla AK Parti'yi tamamen huzurlu bir ortama Yalova'da kavuşturacağız. Türkiye yüzyılı bizim yüzyılımız diyor Sayın Cumhurbaşkanımız. 2023'te Türkiye Cumhuriyetimiz ilk yüzyılını tamamladı ve Türkiye yüzyılı başladı. AK Parti bu yüzyılın ilk çeyreğinde çok önemli işler başardı. Yalova'mızda da bunun yansıması olarak bizler bunu gerçekleştirerek Yalova'mızı daha müreffeh bir düzeye getireceğiz. Bu işten memnun olmayan bir kesim var. Bizlerin bu yola çıkışından, bu kuvvetinden, yapacaklarımızı bildiklerinden memnun olmayan bir kesim var. Ama bu kesim AK Parti kadroları içerisinde bir kesim değil. Bu kesim bizim rakibimiz olan CHP ve CHP'liler. Bunlar Bizim çıkışımızdan, bizim il başkanı olacağımızdan, bizlerin il teşkilatı yöneticileri olacağımızdan en çok rahatsız olan kesim bugün Yalova'mızda Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları. Çünkü rahat edemeyecekler. Bu şekilde düzgün havuzda kulaç atamayacaklar. Havuz da dalgalanacak, deniz de dalgalanacak. Öyle yok. Öyle rahat rahat gün geçirmek yok. 5 sene çabuk geçiyor, 4 sene 3 ay zamanları kaldı. Bunun kıymetini bilsinler. 2029'da bu emanet ettiğimiz tüm koltukları bu kadro geri alacak arkadaşlar. Biz en küçük AK Partiliden, yaşı küçük AK Partili'den, en yaşı büyük AK Partili'ye kadar hepsinin hizmetkarı olacağız. Bunu Allah'ın huzurunda sizlere ve tüm kamuoyuna söz veriyorum. Bizimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Değerli mesai arkadaşlarım ve yol arkadaşlarımla birlikte durmak yok, yola devam diyoruz. Allah'ın izniyle zafer bizim arkadaşlar.